Bir daha hiç oynamayacağım.
Eymen, buradan çıkabilecek misin? Çık bakalım, nasıl çıkacaksın buradan? Labirente girdik. Nasıl çıkacağız?
Mama.
Aa. Aa. Eymen, nasıl çıkacağız buradan? Aa, burası, burada yol bitti. Eymen, <laughs> nasıl çıkacağız buradan? Ha? Aa, burada da yol bitti. Ha, bak burada yol varmış. Heh. Nereden gideceksin? Aa, burada da yol bitti. Nereden çıkacağız biz? <laughs> Eymen, nereye gidiyorsun?
Burada.
Yolu bulabiliyor musun? Yolu bulabildin mi? <laughs> Dur. Buldun mu yolu yoksa? Ha, nereye girdik biz? Aa, yol bitti yine. Ne yapacağız? Dur bakalım.
Gelin gelin.
Dur.
Neredesin Ömer?
Buradayım.
Var mı oradan çıkış?
Allah Allah, yolu bulamıyoruz. Aa, yine çıkışı bulamadık. <laughs> Eymen gel.
Anne, ama ben nereden gideceğim?
Nereden gideceğiz? Gel bakalım, nereden gideceğiz?
No.
Hayır, buradan değil. Buraya gelmiştik galiba. Ha?
No.
Hayır, orası da değil. Burası, gel bakalım burada ne varmış. Buraya gelmiştik sanki. Ha, ne dersin?
Hı?
Gelmiştik değil mi? <laughs> Gel gel. Gel beraber arayalım hadi.
Ben satranç oynayacağım.
Eymen, çıkamıyoruz buradan.
Ben satranç oynayacağım.
Tamam. Dur.